Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, bu akşam inşallah Mansur bin Ammar Hazretlerinden bahsetmeye çalışacağız. Kendisi Merv yakınlarındaki Dandanakan'da doğdu. Bu ismi herhalde tarih kitaplarından hatırlıyoruzdur. Bizi de ilgilendiren bir tarafı Dandanakan Savaşı. O bölgede, yani o savaşın yapıldığı yerde, bölgede kendisi doğmuş. Tabii o olaydan çok önce ama mekan aynı yer. Yine ilk tahsilini Merv'de yaptıktan sonra devrin adeti olduğu üzere yine ilmi yolculuğa, seyahate çıkıyor ve işte Bağdat'a gidiyor. Oradan Basra'ya geçiyor. Buralarda ilim tahsiline devam ediyor. Kendisinin güzel bir konuşması, hitabetinin çok hoş olduğu aktarılıyor. Dolayısıyla da gittiği yerlerde böyle o güzel, tatlı, beli diliyle verdiği vaazlarla insanları etkilediği aktarılıyor. Şam ve Mısır'da da yine aynı şekilde dikkat çekiyor bu özelliğiyle. Ömrünün son yıllarını ise Bağdat'ta geçiriyor ve Hicri 225 yılında da Bağdat'ta vefat ediyor. Yine kendi döneminde daha önce de burada kendilerinden bahsettiğimiz Bişri Hafi Hazretleri ile Ahmet bin Ebil Havari Hazretleri bu gibi zatların sohbetlerinde bulunmuş. Genelde sohbetlerinde de nefis terbiyesi üzerine durduğu aktarılıyor. Tasavvufla birlikte kelam ve hadis ilimlerinde de çokça meşgul olduğu yine zikrediliyor Mansur bin Ammar Hazretlerinin. Yine sözlerine aktarmaya gayret edelim. Şöyle buyuruyor mübarek: "Sururuke bil masiyeti izâ zafarte biha şerrun min mübaşeretikel masiyeti." Bir günah işlediğinde bu günahtan dolayı mesrur, yani mutlu, sevinçli olman, yaptığın günaha sevinmen, günahın kendisinden daha büyük bir şerdir, daha büyük bir beladır. Yani günaha üzülmemek, hatta hani sevinmek demeyelim, belki üzülmemek, üzülememek, günahın kendisinden daha da şerli bir husustur diyor. Men iştegale bi zikrin nasi inkata'a an zikrillahi teala. İnsanların zikriyle meşgul olan kimse Allah'ın zikrinden geri kalır. Allah'ın zikrini yapamaz. Ne demek insanların zikriyle meşgul olmak? Bugün hepimiz aslında hiç de bize faydası olmayan bir sürü grup insanın zikriyle meşgulüz. Kimimiz siyasetten çok hoşlanıyor. Sabahtan akşama kadar ona bunu demiş, bu buna onun cevabını vermiş, onun peşinden koş, bunun peşinden koş. Sürekli onların sözleri peşinde. Kimimiz işte başka bir şey.
Birilerinin böyle işte spordur, başka bir şeydir. Sürekli onların sözleriyle meşgulüz. Sürekli kulağımız onlarda. İnsanlarla meşgul olunca, insanların ne dediklerinin peşinden koşunca Allah Teala'yı zikretmeye de demek ki mecal ve şey kalmıyor. Utruk nehmeted dünya testerih minel gammi vahfiz lisaneke testerih minel ma'zireti. Dünyanın düşkünlüğünden, yani değerinin alçak olmasından, aşırı düşkün olmasından, yani dünyanın bu halini terk et. Bu kadar şeyken bunun peşinden koşma. Böyle yaparsan gamdan kurtulursun. Gamdan. Demek ki gam denilen şeyin büyük oranda sebebi dünyanın peşinden koşma veya dünyaya olan düşkünlüğümüz. Eğer onu terk edersek gamımızdan da kurtuluruz. Ve devamında da dilini de muhafaza et, dilini muhafaza et, özür dilemekten kurtulursun. Çok konuşan çok hata eder, çok hata eden de çok özür dilemek zorunda kalır. Gerçi bugün insanlar utanıp özür de dilemiyorlar, o ayrı bir mevzu. Ama o hale insanlar düşüyorlar yani. Dolayısıyla bu hallere düşmemek için de dili de muhafaza etmek gerekiyor. En-nâsu raculâni muftakirun ilallahi fehuve fî a'la'd derecâti alâ lisâni'ş şeri'a. İnsanlar iki çeşittir, iki gruptur buyuruyor. Birincisi Allah-u Teala'ya muhtaçlar. Bu yani kişinin Allah-u Teala'ya muhtaç olması, yani başka şeylere, başka kimselere değil de kendisinin aslında yalnızca Allah-u Teala'ya muhtaç olduğunu bilmesi, bu şeriatın zirve noktalarındandır. İşin şeriat kısmının, yani dinin zirvede olan yerlerindendir. Fakat bir de diğer bir grup var. İkinci bir grup var. Hani ikiye ayrılır demişti. Onlar da la yara el iftikara lima alime min feragillahi minel halki vel rızkı vel eceli vel saadeti fehuve fi iftikarihi ileyhi ve istignaihi bihi. Şimdi ikinci grupta şöyle özetleyebiliriz. İkinci grupta yani nasıl diyelim, böyle bir şeylere muhtaç olma fikrinden dahi aşmış yani. Yani Allah Teala'ya o kadar Allah Teala'ya teslim olmuş bir halde ki işte Allah Teala'nın işte insanlara mesela birinci grup işte Allah rızkı verir diye düşünüyor mesela. Yani biz rızıkta Allah'a muhtacız. Kimseye muhtaç değiliz. Fakat ikinci grup yani böyle bir düşünce dahi aklından geçmiyor. Tamamen kendini Allah Teala'ya bırakmış. Rızık mı varmış, yok muymuş, ecel ne zaman gelecekmiş, gelmeyecek miymiş falan. Bunlara hiçbir şeyi düşünmeyen insanlar.
Ve dolayısıyla da Allah Teala'ya olan bu teslimiyetleri, bu irtibatları sayesinde her şeyden müstahni olanlar. Yani hiç bunlar umurunda değil. Yani daha üst bir, demek ki mertebenin de yukarısında bir mertebe var. İkisi de güzel haldir. Hani diğeri birincisi de olsa gene güzel, hoş bir hal. Allah hepimize nasip etsin. Ama ikincisi onun çok çok ötesinde daha farklı bir halden bahsediyor. Subhane men ceale kulubel arifine ev'iyete zikri ve kulube ehli dünya ev'iyete tama'i ve kulube zahidine ev'iyete tevekkülü ve kulubel fukarai ev'iyetel kanaati ve kulubel mütevekkiline ev'iyetel rıda. Şöyle buyurmuş, ariflerin kalplerini zikrin kabı, dünya ehlinin kalplerini açgözlülük kabı, zahitlerin kalplerini tevekkül kabı, fakirlerin, burada ne anlama geldiğini artık az çok biliyoruz bu derslerden sonra, yani hakiki anlamda o fakirlerin kalplerini kanaat kapları ve tevekkül ehlinin kalplerini de rıza kabı, yani rızayla dolduran Allah Teala noksan sıfatlardan münezzehtir buyurmuş. Tekrar edecek olursak, ariflerin kalpleri zikirle doludur. Dünya ehlinin kalbi açgözlülükle doludur. Zahitlerin kalbi tevekkülle, fakirlerin kalbi kanaatle, tevekkül ehli insanların kalbi ise rıza ile, yani her halükarda Allah Teala'dan razı olmayla doludur buyuruyor. Yine insanlara bir başka açıdan iki gruba ayırmış. Ennâsu raculâni arifun bi nefsihi feşugluhu fil mücahedeti ve riyâda ve arifun bi rabbihi feşugluhu bi hizmetihi ve ibadetihi ve merdatihi. Yine diyor ki insanlar iki gruptur. Birinci grup kendisini bilenler. Hani nefsini bilen, nefsini bilen Rabbini bilir diye hepimizin bildiği söz var. İşte birinci kısmı gerçekleştirmiş, nefsini bilenler, kendisini tanıyanlar. Bunların meşguliyetleri mücahede ve riyazetle olur. Mücahede yani Allah yolunda cehd ederler, gayret gösterirler, taat ve ibadette bulunurlar, işte riyazette bulunurlar. Nefislerini terbiye etmek için sürekli nefisleriyle mücadele halindedirler. Bir de ikinci grup olarak arifun bi rabbihi, işte o sözün ikinci yarısını gerçekleştirenler. Bir de Rablerini bilenler vardır. Onların meşguliyetleri ise Rablerinin hizmetinde olmak, ona ibadet, taat ve ibadette bulunmak ve onun rızasına uygun hareket etmek. Onların meşguliyetleri de bu şekildedir.
Ahsenu libasil abdi et-tevadu'u vel inkisaru. Kulun en güzel elbisesi tevadu ve inkisar. Tevaduyu biliyoruz. İnkisar da böyle belki kibrin tersi, yani insanın kendini küçük görmesi, kalbinin kırık ve hüzünlü olması, bu şekildeki hal en güzel libasıdır kulun. Ve ahsenu libasil arifine et-takva. Ariflerin, demek ki diğeri normal insanların, normal kulların. Ama bir de ariflerin libası var. Onların libasının en güzeli ise takvadır. Nitekim kâle Allah Teala, Allah Teala ayet-i kerimesinde de öyle buyurmuştur. Ve libasu takva zâlike hayr. Takva elbisesi en hayırlı olandır. Son olarak kendisinden şunu nakledelim. Selametun nefsi fi muhalefetiha ve belâuha fi mutabaatiha. Nefsin selameti ona muhalefet etmektedir. Çünkü nefis, nefsi emmare sürekli kötülüğü, sürekli isyanı, günahı insana emreder. Selamette kavuşmak istiyorsak biz onun tersini yapmak zorundayız. Belası ise, yani nefsinin belasını bulması ise nefsinin arzu ve isteklerine tabi olmasındadır. Kişi nefsin arzu ve isteklerine tabi olursa Allah muhafaza en büyük bela odur. Allah bizi bunlardan muhafaza etsin diyelim. Gecemiz hayır olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.